Aa gitar.
Yediden yetmişe herkesin özlediği, sokaktan gelen, sansasyon yaratacak biri.
Günseli Yıldız. Ha! Şşt. Bak. Kim?
Aa, Günseli Yıldız.
Evet.
Oha.
Megaloman galiba.
Kulis kaprisi falan varmış, öyle duydum ben.
İnanamıyorum ya, böyle bir tesadüf olabilir mi? Tesadüf değil bu herhalde. Şu anda rüyada olabilirim. Tokatla beni.
Ne?
Bir daha at. O olmadı. Aa.
Rüya mıymış?
Hayır, şu anda her şey aynı. Hala aynı.
Sen de bana at bir tane.
Ha?
Dişim mi o?
Ah. Oh. Kusura bakma ya, biraz sert oldu ama kendimi de sarsmak istedim. Rüyada mıyım anlamak istedim.
Bayağı bir sarsılmışsındır bence.
Limonatalar geldi. Buyurun bakalım.
Zahmet ettiniz Günsel Hanım. Gerçekten ne gerek vardı böyle?
Günseli Hanım mı?
Hı hı.
Deminden beri güzel güzel abla diyordunuz.
Evet.
Ne oldu şimdi birden Günseli Hanım oldum ha? İşte ben bu riyakarlığından bıktım büyük şehrin. O yüzden kaçtım geldim buralara.
Rüya değil, daha çok bir rüya gibi. Yani bu posterleri falan görünce heyecan yaptım. Evet, siz belki şey anlayamadınız şimdi ama birdenbire görünce...
İşte bazen bütün bunların hepsini atmak istiyorum.
Hayır, atmayın, yırtmayın, bir şey yapmayın. Çok güzel onlar. Hepsi hatıra, baksanıza ne kadar güzel. Bir sürü insanı mutlu etmişsiniz. Çok güzel yani, başarılı olmuşsunuz. Herkesin istediği bir şey yani. Ünlüsünüz, ne güzel.
Güzel mi? Bu şöhreti, ağır bedellerini hatırlamak bile istemiyorum. Yalanlar, çıkarlar, Çiçekler. Yapayalnız kalışlar. Aşk kelimesinin anlamını kirleten birliktelikler. Bu mu güzel? Hepsinin canı cehenneme. Yalnızlığım yeter bana. Yeter de artar bile. Hadi siz gidin şimdi. Bu saatten sonra benim sohbetim çekilmez.
Ee,
Gidin dedim.
Ben gitar ya da buraya da koy.
ee, iyi, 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 iyi günler Günseli Hanım. İyi. Yalnız kadına hayran kaldım ya. Yalanları geride bırakmış. Geride. Ne kadar güzel. İnsanlar çok gerçek burada her şey.
Doğru diyorsun. Kadın yalanı, riyayı falan her şeyi geride bırakmış. Ama tek gerçeğini cebine koymuş. Yalnızlığı.
Çok iyi bu. Gerçekten <laughs> çok iyi bir şey söyledin. Senden yazar olabilir bak söylüyorum şu an.
Vallahi.
Vallahi.
Hiç aklıma gelmemişti.
İşte aklına getiriyorum seni. Üşenme ya. Biraz üşenme. Bir tane defter alıyorsun, yazıyorsun, karalıyorsun bir şeyler. Tut, not tut. İyi bir şeyler çıkacak. İnanıyorum ya. Ben bugün her şeye inanıyorum zaten. Şu an o kadar rahatım ki böyle. Yani <laughs> çok rahatım, uçabilirim yani. Çok hafifledim.
O zaman bence ne varsa dök yani bir. Belki bir şeyler sıkışmıştır. Uçarsın belki.
Tamam o zaman.
Hı.
Sıyırıyorum o zaman demini. Yiğit Balcı! Senden nefret ediyorum!
Ben de! İçimden geldi.
Ha devam ediyorum.
Lütfen.
İrem Gündoğan! Sen tam bir fırsatçısın! Ah be! Rahat. <laughs> Hadi hadi sen de yap. Vallahi ya. Patlat bir tane.
Vallahi. <clears throat> Tuna Ertürk! Sen tam bir ödleksin.
Hakikaten ya. Ödlek misin? Gerçek bir şey yap ya. Gerçek olsun, gerçek.
Gerçek.
Hı hı.
Deniz Aslan! Ben seni çadırıma kahve içmeye davet ediyorum.
Hı?
Bu saatte mi?
Kahvenin saati mi olur?
Tamam olur. Seni mi kıracağım?
Hayırdır Michael? Yine Zuzuların sessizliğine bürünmüşsün. Yıldız falan mı bakıyorsun?
Of. Teşekkür.
Sıcak.
Bir şey diyeceğim. Böyle bir şeyler anlatsana. Kamp ateşi falan da var ya. <laughs> Masal. Masal anlat.
Yamuk prenses ve yedi cüceler ya da nükleer başlıklı kız gibi mi?
Hayır ya, onlar rock grubu değil mi ya? Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten anlat ya.
Emin misin?
Anlat hadi. Yazar olacaksın sen. Başla şimdiden. Antrenman bunlar. Ya zaten sıkılırsam uyurum, tamam mı? Sıkılmazsam, dinlersem yine uyurum. İki şekilde de uyuyorum. <laughs> Yani uyanınca hatırlamayacağım, korkma.
Peki. Sen kaşındın.
Aynen. Başla.
Bir çocuk varmış. Her şeyden korkarmış. Gölgelerde yaşarmış.
Niye korkuyor ya? Niye gölgede yaşıyor?
Her şeyden işte. İnsanlardan, büyümekten, kirlenmekten, karanlıktan, her şeyden.
Ama neden yani?
Hayır, böyle soru cevap şeklinde olacaksa ben anlatmayayım.
Ha, ay tamam pardon, sen yazar sensin. Ben sustum, tamam dinliyorum.
<clears throat> Velhasıl bu çocuğa kimse isim koymamış. O da kendine gölge demiş. İnsanların arasındaymış ama insanların yanında değilmiş. Herkes ona baktığında sanki onu görmüyormuş. Yani çocuk transparan gibi bir şeymiş. Neyse işte. Bu çocuğun hayatta en çok istediği şey karşısına biri çıksın da onu gerçekten görsünmüş. Sonra bir gün karşısına o çıkmış. Çok tuhaf bir kızmış. Çocuk gibi bir şeymiş. Saf yani, büyümemiş, kirlenmemiş hiç. Gölgeye baktığında onun içini görmüş. Gülerken aslında gözyaşlarını gizlemeye çalıştığını fark etmiş. Sonra kız gölgeye bir mendil vermiş. Gölge kıza adını sormuş. Benim adım Michael demiş.
Gölge ilk gördüğü anda Michael'a aşık olmuş. Ben sana çok pis aşık oldum Michael. Bak bizden olur, vallahi olur. Yani biliyorum şu an çok acı çekiyorsun, insanlara çok kızgınsın, sana ihanet ettiler, sırtından vurdular. Hepsini anlıyorum. Ama benim ormanda haykırmaya çalıştığım şey buydu zaten. Ben sana çok pis aşık oldum. Michael. Michael. Uyudun mu? Uyudun. Haklısın. Sıkıldım. Oh.
Beyefendi. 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 Beyefendi!
Efendim?
Sağır mısınız acaba? Yani işitemiyor musunuz?
Ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Yapma evladım, yapma!
Burada mı çalışıyorsunuz siz? Rezalet.
Yapma!
Bravo. Tebrik ediyorum. Yusuf, oğlum.
Artık bu kadarı da fazla İrem. Tam diyorum ki bu kız biraz akıllandı, kendini toparladı. Sen yine aynı şeyi yapıyorsun. Eğer o beyefendi senin yüzünden gidiyorsa... Aa, pa- pardon. Tuna Bey... Pa- Beni bıra- bırakır mısınız acaba Tuna Bey?
Bırakırım. Memnuniyetimi ve mutluluğumu yeterince ifade edebildiğimi düşündüğüm anda sizi bırakacağım. Sizce ben bu otelde niye kalıyorum? Gerçekten ortalıkta bu kadar otel var. Niye burada kalıyorum? Söyleyeyim hemen size. İrem Hanım gibi çalışanlarınız olduğu için ben bu otelde kalıyorum. Mesela geçen akşam sabahın üçü karnım acıktı arıyorum yemek yok demiyor. Kendi elleriyle bana tavana yapışasıya kadar çiğ köfte yoğuruyor. Haberiniz var mı sizin? Bu kibar ellerle yapıyor bunu gördünüz bakın. Maşallah. Olacak şey değil. Geçen gün yine aynı saat bundan herhalde iki üç gün önce. Dedim ki gece üç arıyorum ya ben izleyecek film bulamadım dedim. Hemen bana beş altı tane öneri buldu filmi verdi. Yani yedi yirmi dört memnuniyet. Ben böyle bir şey görmedim.
Tabii sizin memnuniyetiniz bizim memnuniyetimiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek efendim? Şimdi izninizle ben İrem Hanım'a şurada bir şey danışayım. Buyurun.
Ne yapıyorsun Tuna?
Ne yapıyorsun Tuna? Tuna senin işini kurtarıyor. Tuna ne yapıyor? İstiyorsan çağırayım hemen müdür hanımı. Gelsin buraya bir anlat. Ha? Ne oldu Deniz'e?
Sana ne?
Sana, ya ne demek sana ne ya? Ben senin psikolojik danışmanın değil miyim? Ha? Anlatacaksın bana, çarpılırsın.
Tuna, senin çözümlemelerine hiç ihtiyacım yok. İlgin olmayan konulara karışma istersen. Bundan sonra ben burada çalışanım, sen de müşterisin, o kadar.
İrem Hanım o zaman ben bir ince belli çay rica edeyim sizden lütfen. Hadi bakayım. Teşekkür ederim.
Ne bu hareketler böyle? Hı? Neyin havasındasınız siz?
Günseli Yıldız işi okey. Bu kıza dikkat et Pampa. Ve karşınızda Günseli Yıldız!
Ya Deniz sen, ya sen nasıl bir kız çıktın ya Allah aşkına ya. Ya sen hepimizin hayatını kurtardın.
Deniz, bir şey söyleyeyim mi? Bak mesela sen bir aplikasyon olsan ben telefona kesin indiririm. Bir de beş yıldız çakarım. Öyle saygım var yani.
Tebrik ederim.
Hayır bir dakika, benim hala birleştiremediğim parçalar var. Ya nasıl oldu da siz birbirinizi buldunuz? Nerede yaşıyormuş? Bunca zaman neredeymiş? Niye sahne yapmıyormuş? Ya anlatın hadi, çatlatmayın adamı, aşk olsun.
Ne anlatacağız ya? Flamingo yirminci yıl sayısı çıktığı zaman bir zahmet afiyetle okursun.
O kadar gizemler falan.
O derece.
Abi, abi çok ilginç ya. Buraya bak ne kadınlar var ya.
Aferin sana Deniz. Çok iyi bir iş başardın. Tebrik ederim.
Tuna'yı da unutmayın bence.
Ben sendeki potansiyeli görüyorum. İnsan ilişkileri konusunda doğal bir becerin var. Garip bir şekilde iş bitiricisin sen.
Ama?
Ama?
Ama hep bir ama vardır yani. Evet, bekliyorum sizden.
Yok. Mesela kendini ödüllendirmeyi de bilmelisin. Çok büyük bir iş başardın ama suratından düşen bin parça.
<laughs> Ne yapayım? Ödül maması mı vereyim kendime? Ne yapayım yani? Mutlu değilim belki. Belki şu anda ağlamak istiyorum. Gülmek zorunda mıyım mesela? Kendimi ödüllendireyim mi? Ne yapayım? Ne istiyorsunuz? Anlamıyorum ki. Ben, ben mutsuzum. Ben delirmek istiyorum şu anda. Siz benim, ya, siz benim ne hissettiğimi nereden bileceksiniz?
Bilmem. Bilemem. Bilmeme de gerek yok zaten. Sen eve iş getirmeyin diye bir söz duydun mu hiç?
Hı, duydum. Eve iş getirme.
İşe de ev getirmeyeceksin Deniz. Eğer özel hayatınla iş hayatını birbirine karıştırmazsan kariyer basamaklarını teker teker...
Ben var ya, ben o kariyer basamaklarını teker, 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 teker.
Deniz, Gürsel Hanım'la alakalı acil bir durum var. Hemen gelmen lazım.
İyi bir şey söyleyecektim ama ben.
Ben bu adama dayanamıyorum ya. Ben bu adama dayanamıyorum. Sanki böyle beni yatırmışlar, kalbimi almışlar. Kıtır, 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 kıtır kesiyorlar. Anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum.
Ben değil aynı şehirde olmak, aynı ülkede, aynı dünyada olmaya bile dayanamıyorum. Anlıyorsun değil mi? Şu anda aynı yerdeyiz ya. Sürekli aynı yerdeyiz. Bu nasıl bir şey ya? Anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum.
Anlıyorsun. Bir tek sen anlıyorsun zaten beni. Sen ne kadar iyi bir insansın ya.
Öyle mi diyorsun? Gerçi son anketlerde önde gidiyormuşum ama.
Bir şey söyleyeceğim. Biraz önce beni kurtarmak için girdin içeri değil mi? Sen neden bana iyi davranıyorsun sürekli?
Bilmem. Ölümüne kanka olduğumuz için olabilir mi acaba?
Günsel Hanım'ın orada olduğunu biliyordun değil mi? Plandı, değil mi? Benim bir şekilde onunla konuşmamı sağladın. Sen ayarladın bunları.
Senin kafan senaryoya da basmaya başladı ama sadece tesadüftü.
Değildi. Ben parçaları birleştirmeyi iyi biliyorum.
Michael, sana o kadar düşkün değilim. Delirme.
Dün gece her şeyi duydum. Uyumuyordum.
Sen beni sazan mı sanıyorsun gerçekten? Bunu yiyeceğim falan mı düşünüyorsun?
Kız hiç büyümemiş. Gölgeyi görmüş. Gölgeyi gördüğünde onun içini de görmüş. Aslında gülerken ne kadar çok ağladığını fark etmiş ve ona bir mendil uzatmış. Aslında ormana haykırmak istediğim şey de bu. Ben sana çok pis aşık oldum.
Kızdın mı bana?
Bence çok içtendi ve güzeldi.
Ne diyorsun peki?
Ne diyorsun? Evet Deniz, evet. Çocuk harika bir çocuk. Tam sana göre. Ama sen on yaşında aşık olduğun adamın peşindesin. Peşinde misin o bile belli değil. Nereden çıktı bu aşk itirafı ya?
Nereden çıktı bu aşk itirafı ya diyorsun değil mi?
Ya. Ya. Sen nereden biliyorsun ya? Yasına kadar söyledin. Sen benim kafa sesimi mi duyuyorsun?
Kafan karışık, bunu biliyorum.
Şimdi bir şey söylemesem olur mu?
Ben beklerim. Beklerim. Bekliyorum mesela şimdi. Yarın da beklerim. Hala bekliyorum. Vay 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 Michael. Burası bayağı bir değişmiş ya. Resmen yabancılaştım.
Bir şey yapmadım. Yani daha doğrusu yapamadım. Şalterlerin yerini falan bilmiyorum, o yüzden böyle.
Arkadaydı.
Şunun tatlılığına, samimiyetine baksana ya. On numara beş yıldız.
Ne konuşacaktım ben de?
Ee, çadırda bana söylediğin şeyler vardı ya.
Evet.
Ben biraz düşündüm. Şuna bak ya. Mor giymiş. En sevdiğim renk olduğunu biliyor sanki. Zevkler ve renkler okeydir. Tişörtün güzel.
Ha. Ben de severim rengi. Açayı oynamaz. Islak aldım, gömer miyiz?
Şu kibarlık, şu kendine güven, seçkin damak tadı. Böylesini nereden bulacaksın Deniz? Birkaç tane vururum ya.
Ha, bir de bak. Gazoz var. Ayran var. Bir de sen seversin diye atom aldım.
Ne sevdiğimi de bilirmiş ya Rabbim. Gözlemci, empatik, çoktan seçmeli.
Michael, Aliyuk. <laughs>
Gerçekten çok eğleniyoruz.
Ne söyleyecektim ben?
Seninle, seninle bir şeyler denemek için birçok nedenim var aslında.
Kaç tane?
Dokuz.
Tam puan alamamışım yani.
Dokuz tane doğru var. Bir tane de yanlış var. Ama senin değil.
Bütün doğruları götürüyor.
Ya öyle saçma bir sistem mi olur ya? Ya dokuz tane doğrunun hiç hatırı yok mu? Hem sen bir yanlışı söylesene bana, belki doğrudur.
Denemeye çalıştım. Ama olmuyor. Ben sana aşık değilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.